Bu minimalizm doğada, canlılıkta, hatta bana sorsan evrimin kendisinde bile minimalist bir tavırdadır. Ama insanoğlu bunları değerlendirirken, yani hocam bak yaşamdan bahsetsin, biyolojiden, yani bilimden bahsetsin, yapacağı tek şey laf kalabalığı bir lafı çoğaltmak.
Bir minimalizm var, az sayıda olan şey, bir çokluk var, bir de aşırı çokluk var. Şimdi günümüzde insanlar genelde yaşamlarını döndürebildikleri bir kalabalık içinde aman biraz da minimalist olalım falan gibi bir durum değil şu anda yaşıyor olduğumuz şey.
Problemler bakımından değil mi?
Aşırı bir çokluk var. Çok aşırı bir çokluk var. Ve burada minimalizme gitmesek bile en azından biraz seyretmek yaşamsal bir konu haline gelmiş durumda.
Ya bu kadar büyük karmaşıklık, bu kadar büyük kaos, bu kadar büyük evren dört tane ilke üzerine kurulu. Şimdi bu beni acayip derecede şaşırtıyor. Yani dört ilkeyle evren nasıl yönetilir? Benim baktığım açıdan yaşam, evren dediğimiz şey, hani bütün fizik bilimi de bunu böyle kabul ediyor. Dört tane temel ilke var. Dört temel ilke bütün evreni, aklımıza sığmayan, sonsuz dediğimiz evreni oluşturuyor. Bütün hareketler, bütün yapılar, bütün her şey o kadar karmaşık ki hala anlayamıyoruz. Fakat background'una baktığında en azından insanlık tarihinin, insan biliminin şimdilik gördüğü şey, beşincisi var diye tartışıyorlar ama ya bu kadar büyük karmaşıklık, bu kadar büyük kaos, bu kadar büyük evren dört tane ilke üzerine kurulu. Şimdi bu beni acayip derecede şaşırtıyor. Yani dört ilkeyle evren nasıl yönetilir?
Şey gibi dronları sürü halinde uçurma muhabbeti var ya, dronları ilk yaptıklarında, yani ilk değil de hani tekil bir drone yapay zeka ile bayağı uçabiliyor falan ama sürü halinde uçuramıyorlar, uğraşıyorlar falan.
Evet. Evet.
Sonra bıldırcınları mı, sığırcıkları mı bir şeyleri şey yaparken, sığırcık değil mi?
Bıldırcınlarda. Şey, bıldırcın değil, özür, sığırcık.
Onlar da iki üç tane temel ilke olduğunu keşfediyorlar. O ilkeleri drone'a öğretiyorlar. Dronlar da sürü olarak uçmaya başlıyor.
Ve Turdus merula'ydı yanlış hatırlamıyorsam.
Sadece iki üç kural.
Sığırcık sürüsü dinozorlardan beri muhtemelen bunu biliyor. Ee, bizim onu keşfetmemiz milyonlarca yıl almış. Sırf drone uçurabilmek için.
Aslında işte keşfetmek var, keşfetmek var. Yani drone'u uygulayabilecek şekilde keşfetmemiz o kadar zaman almış olabilir ama sığırcık benzeri sosyal davranışları muhtemelen biz sürekli gösteriyoruz zaten sosyal yaşamda.
Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle ama beni en çok şaşırtan benzer birçok örnek var. Doğaya baktığımızda da işte canlılara, hayvanlara, bitkilere baktığımızda orman dediğin şey acayip kaotik. Yani artık anlayamıyorsun ormanın nasıl bir organizma, ormanı organizma kabul edersek anlayamıyorsun birçok şeyini. O kadar karmaşık ki bunu matematiğe dökemiyoruz.
Anlatamıyoruz, sadece doğada gidilir, yaşanır deniyor. Zoom yapıp daha temel ilkeleri nedir dediğin zaman aynı evrenin dört ilkesi gibi yaşam da belirli ilkelerle, yani çok sade, çok minimal ilkelerle çalışıyor ama sonsuza yakın bir şey veriyor.
Şimdi bu, bu şaşkınlık çok yaygın bir şaşkınlık.
Karmaşıklık veriyor.
O yüzden de meşhur, herkes bir parça kulağına çalınmıştır. Chomsky'nin dille ilgili tabii de ortaya attığı bir kuram var. Buna ekonomi yasası diyorlar. Bu ekonomi yasasının ana önermesi şöyle, tarif ettiği şey şöyle. Diyor ki, mesela dil insanoğlunun muhatap olduğu, kendi eliyle yarattığı bu yeryüzündeki en karmaşık sistemdir. Fakat akıl karıştırıcı olan esas ilginç yanı nasıl oluyor da gezegenin her yerinde, hatta zeka problemi olan insanlarda bile bir insanoğlu iki üç yaşında bu karmaşık dili nasıl öğrenir? Buna çok kafa yormuş. Yani neticede vardıkları işte kuramda şunun üzerine tanzim oluyor. İşte bu ekonomi yasası. Dediği şey şu. İşte minimalizm hikayesi de burada başlıyor bence. Bizim karmaşık yapılar dediğimiz öğretiler, yani bu ister işte kuantum fiziğini öğrenmek olsun, ister bir enstrümanı çalmayı öğren, bir dili öğrenmek olsun. Aslında o öğrenmeyi gerçekleştirmek için insanın altından kalkması gereken öge sayısı, bilmesi gereken öge sayısı, hatta işte iyi yanında o, öğrenmesi gereken öge sayısı minimaldir. Hani ana önermesi şunun üzerine. Çok az şey öğrenerek çok kapsamlı bir şey öğrenirsin. Fakat pratikte böyle yaşamıyorsun. Sen daha iyi biliyorsun hocam. Yani pratikte
Mesela şeyde çok dili öğrenenlerde de bu oluyor aslında, değil mi?
evet.
Mesela gidiyor bir yere sekizinci dilini iki haftada öğreniyor turistik gezide falan yani.
Ama evet, dilde öyledir. Birinci dil, ikinci dil yarı yarıya zaman azalır. Üçüncü dil tekrar yarıya, sonra tekrar yarı yarıya. Çünkü bir şey öğrenirken psikolojik olarak endişelere kapılırız. Bir yıl yönetmemiz gereken gerçekten de psikolojik halimiz vardır. Onlardan muaf oluyorsun zaman içerisinde.
Bir de sanki çoklu öğrenince artık örüntüsünü öğrenmeye başlıyor. Yani mesela diyelim ki dilde gramerin bir örüntüsü var ve bunlar çeşitli dillerde birkaç böyle ufak farklı bakış açılarıyla oturmuş durumda diziliş falan olarak vesaire.
Önemli ana işlevi tetikleyen unsurlardan bir tanesi, fakat doğru ögeleri seçme becerisi gelişiyor. Yani bunu mesela bir sanayide bir arabacıya git, yani motoru açsın, o kadar az şeye bakarak, o kadar hızlı bir şekilde doğru bilgiye, doğru kanaata varır ki.
İşte orada kritik nokta aslında minimalizm ama yanlış minimalizme girdiğin zaman fakirleşip kalıyorsun.
Tabii o yüzden de minimalizmi önce belki tanımlamak lazım. Ben de hazır laf bendeyken devam edeyim. Şimdi minimalizmle ilgili insanlar çok seviyorlar. Yani kavramın kendisini seviyorlar, o tarzı seviyorlar, onun oluşturduğu o havayı seviyorlar. Yaşamlarının bir parçası etmek isteyen de birçok insan var. Fakat minimalizmle ilgili aslında çok yaygın bir aksaklık da var. Minimalizmle ilgili belki de yani ilk fark edilmesi gereken unsur, yani tanımlama bakımından minimalizm ögelerin eksikliğini kastetmez. Azlığını da kastetmez. Yani eğer sen atıyorum yaşam tarzı olarak minimalizme karşı sempati duyuyorsan ve o yönde bir eğilim içerisindeysen evindeki eşyaları kaldırıp atarak minimalist olamazsın. Minimalist almak zorunda kalırsın.
Sonra gidip üç katını geri alıyorsun.
<laughs> Minimalizm ögelerden kurtulma eğilimi ya da ögelerden uzaklaşmayla ilgili bir şey değildir. Doğru ögeleri tanımlayıp yararlı, faydalı, akılcı ögeleri tanımlayıp onlara sadakat göstermeyle.
<laughs> Aslında ayıklayabilmek.
Ayıklayabilme becerisiyle alakalı, çok doğru. Yani minimalizmle ilgili o bir öneri tabii, bir yaşamsal öneri, bir düşünce önerisi. Hatta mesela mimaride bir yapıyı en az maliyetle bir bakımdan da bakarsan oluşturma önerisi. Ya da bir araba yapıyorsan onu en hafif şekilde. İşte o da bir minimalizmin ana düşünce yöntemlerinden bir tanesi. Ama işte dediğim gibi evdeki kıyafet sayısını, ayakkabı sayını, sandalye sayını azaltarak asıl kastedilen bu değil. Bunu yapmak kötü bir şey anlamında demiyorum elbette. Yani böyle bir yaşam seçilebilir. Az ögeli yaşamı benimseyen bir yaşam biçimi de tercih edilebilir ama
E ama işte onu tercih etmek için kişinin hangi öğeyi nasıl kullandığı, kendisi için önemi nedir, ne değildir, ne işe yarıyor, ne yaramıyor, ne gereksiz onu ayırt edebilir hale gelmiş olması önemli.
elbette yani ana vasıf o.
Yoksa rastgele azalttığın zaman tekrar çok, daha beter çoğalıyor.
Tabii ki. Ama hocam senin söylediğinden benim bu taraftan baktığımda onları ayırt edebilmek için yapacağın yatırım, parasal yapacağın yatırımdan veya çok şeyi beraberinde taşımaktan daha yüksek maliyetli gözüküyor. Anlatabildim mi?
Şöyle bir durum oluyor. Şimdi diyelim ki ben bir şeyi yapıyorum. Yani diyelim ki yakın insanlarımla iletişimlerimi iyi tutabilmek için yaptığım on tane şey var. Ve bu on tane şeyle dört birim fayda elde ediyorum. Süper, iyi geliyor. Bu on birimi devam et, yapmaya devam ediyorum. Halbuki aslında o on birim şeyden dördü birer birim fayda getirirken aslında diğerleri işte diyelim ki negatif fayda getiren, yani zarar getiren, pek etkilemeyen şeyler de olabilir. Ben belki bunları iyi ayıkladığım zaman bu on taneyi yapmak yerine sadece beş şey yapacağım ve on sekiz fayda elde edeceğim. Yani dolayısıyla o ayıklama, yani çokluk olduğu zaman şeyi anlayamıyorum. Ne ne işe yarıyor falan, bunları anlayamıyorum.
Burası kısıtlı ve gerçekten akıl karıştırıcı olabilir. Yani minimalizmin temelinde ruhsal, duygusal bir yan da olabilir. Yani insanların minimalizme ihtiyaç duydukları ana unsurlar. Mesela birçok erkek kadın konusunda minimalist davranamaz. Kardeşim baksana, ihtiyacın olan senin yani kalbinde bir huzur. Yani yaşam tarzında yani orada duygusal bir azlık, yani şiddet bakımından azlık fakat tutarlılık ve süreklilik ihtiyacı olan. Ama mesela birçok insan, atıyorum ben de onlardan biriyim, pasta konusunda Yani tatlı konusunda minimalist olamıyorum kardeşim. Yani yaşamın birçok alanında zaten buradan koptuğumuz alanlar çok. Ama şunu fark etmek lazım. Bu minimalizm yalnızca işte mimariyle, evdeki eşyayla, bilmem neyle ya da bir sanatta kullanılan unsur sayısını azaltmayla ilgili bir şey değil. Yani minimalizm gerçekten yine teğet mantığıyla yaşamın içerisinde birçok alanda, duygusal, özellikle de duygusal alanda en azından o hataları telafi etmek için farkına varmamız gereken o da bir düşünce yöntemi. Şu minimalizmi anlamak lazım. Niye kıymetli, nasıl olmalı?
Anlamak lazım da benim takıldığım nokta gene aynısı. Yani o sadeleşme, işe yarayanları, ana ilkeleri tutmak, diğerlerini ayıklamak, o ana ilkelerle beraber yeni bir evren oluşturmak, bunun farkında olmak, bunun seçici, seçilebilirliğine dair fikrinin olması büyük yatırım gerekiyor. Hayata karşı yatırım gerekiyor, eğitim yatırımı gerekiyor.
E, bence burada seviyeler olarak bir farklılık var. Yani şimdi bir minimalizm var, az sayıda olan şey, bir çokluk var, bir de aşırı çokluk var. Şimdi günümüzde insanlar genelde yaşamlarını döndürebildikleri bir kalabalık içinde aman biraz da minimalist olalım falan gibi bir durum değil şu anda yaşıyor olduğumuz şey.
Problemler bakımından değil mi?
Aşırı bir çokluk var. Çok aşırı bir çokluk var.
Ya hocam.
Ve burada minimalizme gitmesek bile en azından biraz seyretmek yaşamsal bir konu haline gelmiş durumda.
Yani bunu yaşamın birçok alanında iz düşümünü görmek lazım. Bak fecidir hocam. Okullarda bizim eğitim sistemi içerisinde çocukların burnundan getiriyoruz. Çünkü eğitim sistemi minimalist değil. İçerisinde o kadar lüzumsuz, anlamsız ögelerle dolu ki. Ya kardeşim bak çocuğa matematiği mi anlatmak istiyorsun? Ya da tarihi, her neyse işte. Yani buradaki onun pratikte yani üç gün sonra unutacağı konuyu o ögelerle niye dolduruyorsun orayı? Yani orayı sadeleştirmek, bir çocuğun daha yaratıcı, daha akıllı, kendine daha güvenli, iyi hissetmesi için o konunun içerisinde, o konu bağlamında kendini iyi hissetmesi için esas amaç o zaten. Kendini iyi hissetsin o konuyla ilgili. Öge sayısı o kadar az ki. Yani bir çocuğun kendini matematiği bağlamında, yani matematik maruz kaldığında kendini iyi hissedebilmesi için etraftaki şu lüzumsuz, anlamsız, işlevsiz şu ögeleri çıkartabilsek, ya
Ama ya işine yararsa hocam, yani senin hiç bilemediğin bir anda ihtiyacı olduğunda onun heybesinde yoksa onlar, mahrum kalırsa ne olacak?
sen yani ne diyorsun? Heybeyi mi büyütelim demek?
Heybeyi büyüteceksin abi.
Heybeyi büyütelim. Bizim Milli Eğitim Bakanlarının çoğu bu konuda çok hemfikirdir. Heybe büyütmeyle ilgili de çok mahirdirler. Kardeşim arkadaş heybe diyor. Kamyonu, kamyonu kastetmiyor. <laughs> Böyle ama yani. Ya bir açı yani ya vallahi bak matematikte bir konulara bak. Yani altıncı sınıf konularına bak. Dersin ki yani birazdan arkadaş herhalde Ay'a gidecek. Yani derdin ne? Ama bizde
Şey örneğini veriyorum ben burada. Bir antrepo var. Bir buçuk milyon tonluk malın var orada çeşitli. Bir tane de kamyonetin var yani üç ton taşıyabiliyor.
Mesela insanlar bilinçleri ve iç bilinçleri arasında o ayrımı yapmadıkları için antrepoyu bilinçlerinde taşımaya kalkıyorlar. Hani orada da yani matematikle ilgili erişilebilir bir dünya konu var. Merakı doğrultusunda meraklandığı yere kadar ilerleyebilir. Ama yani mesela kredi kartı faizinin ona ne yapacağını anlayacak kadar bir matematiği herkesin edinmiş olması lazım. Milyonlarca kişi edinmemiş durumda Türkiye'de mesela.
Ona sıra gelmiyor.
Yani işin
O kayboluyor o kadar şeyin arasında gerçekten yaşamsal olan.
yani en kötü yanlarından bir tanesi, yani bu tabii zaman içerisinde hassasiyet oluşuyor da, tamam kardeşim anladık, integral öğreteceğim. Koydun kafayı öğreteceğim. Biz de karşı koysak baş edemiyoruz. Öğretiyorlar. Ya kardeşim bari onu minimal yap. Yani de ki bak integralden kastedilen şudur. Yani bunun felsefesini yaşamdaki yani sayıların içerisinde çocuğun boğulmasına da gerek yok. Yalnızca integralle ilgili bir fikri, fikri oluşsun. Bu adam bunu niye icat etti, nerede kullanıyor bilmem ne. Yani orada da senin ana kardeşim şu ana çabanı da minimal hale getir. Yani böyle ikide bir eleştirip durmak istemem ama yani gerçekten şu milli eğitimle ilgili ana müfredatı, ana politikayı kim üretiyorsa ona demek lazım ki bak heveslerin var ya, bir böyle bir çaba var, bir çoğaltmayla ilgili bir çaban var ya, gel burada biraz minimalist ol. Yani şunları bir azalt kardeşim.
Aslında orada da şey e, gündeme geliyor. Şimdi insanlar heveslerle işleri birbirine karıştırıyorlar. Yani benim bir milyon tane hevesim olabilir. Hiç önemi yok. Hevesler küçücük küçücük şeyler yani. Bir heybeye doldururum. Küçük heybeye bile değil. Keseye doldururum bir milyon tane hevesi. Taşıyabilirim onu. Ama hevesi iş haline, modül haline, yaşamda uygulanacak bir şey haline getirmeye çalıştığın zaman. Şimdi bir kız çocuğu doğduğu zaman yumurtalığında yüz binlerce insanla doğuyor. Ama onlardan birkaç tanesi büyüyüp <laughs> ya insan oluyor değil mi yani?
Vallahi sosyal hayattaki o karşılıklarını o kadar fazla bilemiyorum ama en azından benim veçemde benzer bir örnek de ben vereyim, eksik kalmayayım. Şimdi seneler önce doğaya kamp yapmaya, işte doğada hayatı idame dersleri yapmaya veya işte zirve yapmaya gittiğimizde beni hep acemilerle verirlerdi. Beş hafta, altı hafta onlarla gideriz. Mesela ilk hazırlık döneminde ben hiçbir acemiye karışmam. Neye ihtiyacı varsa alır orada. İşte yüz on litrelik çanta, ağırlığı da geliyor kırk beş elli kiloya. Benle beraber otuz kilometre, kırk kilometre yürüyor. Canından beziyor.
Ya. <laughs>
Dönüşte benim söylediğim bir tek şey var. Kullanmadıklarını çıkar, kullanmaya hevesli olduklarını geri koy. Çanta işte iniyor kırk kilodan otuz beş kiloya. Bir daha aynı şeyi tekrarladığımda, aynı öğüdü verdiğimde otuz beş kilodan iniyor yirmi kiloya. Velhasıl kelam altı yedi defa aynı şeyi yaptığımda en sonunda artık bir şort, bir tişört, <laughs> bir çadırla çıkabileceğini anlıyor.
Şimdi burada ne var biliyor musun hocam? Orada görebileceği ve senin de rehberlik ettiğin ve yaşamdan ayrılmış, sorunun ne olduğunu net görebileceği bir şey var. İnsanlar gündelik yaşamlarında bu dediğini sürekli yaşıyorlar ama o yüklerine o kadar alışıklar ve o kadar normal görüyorlar ki. Bu şey yani, bir de toplum da senin yaptığın gibi yapmıyor. Diyor ki zorluklardan yılmamalısın falan.
Taşımalısın onu.
Taşımalısın, bu zaten eşeğe semeri ağır gelmez falan yani.
Ama hocam söz konusu minimalizm olduğunda eğri oturalım, doğru konuşalım, bizim de çok farkımız yok.
<laughs>
Aha, en iyi Sami bilir. Ya kardeşim senin daha önce dedin ya bak Yunus Emre dedim, bir tane cümle söylüyor, bir milyon tane şey anlatıyor. Bak bizde konuşma, lafı büyütme. Ya kardeşim meramını şu kadar lafla anlatabilirsin değil mi? Sor bakalım hayatımız boyunca bir kere becerebildik mi?
He, yok, mümkün değil.
Yani konuşmada işte bir meram anlatma derdinde ya da bir de dinleyici, seni dinleyen birini buldun mu?
Hocam ama şimdi biz de minimize etmişiz yani böyle e, keyif aldığımız yüzlerce acayip faaliyet yok. Oturup iki lafın belini kırıp keyfini alıyoruz.
Ha orada. <laughs>
Orada minimalizm yapıyoruz biz de yani.
Orada çok haklısın hocam. Çok hak veresim geldi. Verdim de. <laughs>
Yani şimdi temel ilkeleri anlatırken, anıları anlatırken kolay da madem minimalizm dediğimiz şey, sadeleşme dediğimiz şey, işimize yarayanı seçebilme kabiliyeti, doğru tarif ettiysem. E şimdi bunun da bir yöntemini ta- teklif etmeniz gerekiyor. Hani gidin bunun işe yarayanı seçmeyi öğrenin de gelin demekle olmuyor.
Şimdi bak Sami bu kısmına yine bayılacak. Evrenin kendisi minimalisttir. Doğanın kendisi minimalisttir. Yani bu gezegenin hala dönüyor olmasında çok karmaşık işler var derler. Ya da canlılığın ortaya çıkması için milyonlarca koşul lazım der. Bana sorarsan eğer doğaya, evrene doğru gözle baktığında ana unsurlar, yani olguların gerçekleşmesini sağlayan ana unsurlar sanıldığından çok çok daha az. Özellikle de biyolojide, yani bazen mesela Sami diyoruz, ya Sami diyoruz böyle böyle bir şey var işte, böyle biyolojik bir durumdan bahsediyoruz. Bu nasıl oluyor? Ya yani normalde benim bir buçuk saat sürecek. on beş saniye sürüyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor. Bu, bu kadar. Bu nedenle böyle oluyor. Yani uzun lafın kısası bu minimalizm doğada, canlılıkta, hatta bana sorsan evrimin kendisinde bile minimalist bir tavırdadır. Ama insanoğlu bunları değerlendirirken yani hocam bak yaşamdan bahsetsin, biyolojiden, yani bilimden bahsetsin, yapacağı tek şey laf kalabalığı bir lafı çoğaltmak.
Şimdi o minimalist davranışın yanına hafif anarşist bir çeşitleme de var ama. Hani ön, önceki konuştuğumuz şey var ya, yaşam minimalist.
O burası ilginç. <laughs>
Mesela hataları, mutasyonları engellemek için bir dünya konu var. Minimal gidiyor, ortadan gidiyor ama çeşitlemeler de böyle hatalarla oluşan çeşitlemeler de çok.
Ya onlardan da böyle tutanlar zenginliği oluşturuyor aslında. Ben bireysel yaşam için, hani kişi, kişi olarak tek bir insan burada nasıl fayda sağlayabilir kendine?
Evet, oraya dönelim.
Çok kolay bir yöntemi var. Kim uyguladıysa yaşamı değişti şimdiye kadar. Log tutmak. üç dört saatte bir, her yani günde diyelim ki dört kere yani. Bu son üç dört saatte ben ne emek, çaba, işte zaman, para, duygu harcaması yaptım ve karşılık beklediğim gibi, beklediğim kadar elde edebildim mi? Bunu elde edemediği yerleri iki üç kelimeyle not alma alışkanlığı oluşturursa insan patinajları fark etmeye başlamış oluyor.
Hocam bu bir strateji mi?
Bu gayet yöntem olarak kullanıyor insanlar ve yaşamları dönüşüyor.
Peki literatüre girmiş bir strateji mi?
Ben uygulatıyorum. Bir yerde okuyarak bulduğum bir şey değil ama kendi icat ettiğim bir şey. Anlatmış olan başkaları da olabilir. Şeyde yapıyorlar. Ee, psikiyatrinin bazı ekolleri belirli, çevik yaşamda yapıyorum bunu.
Ha şu çevik yaşam hikayesi değil mi? Evet.
E, psikiyatrinin bazı ekollerinde belirli problemlerle ilgili böyle loglar tutabiliyorlar ama hani çevik yaşamın özü aslında yaşamdan öğrenerek yaşamı dönüştürmek kurduğum yapının. Burada da işte o üç dört saatte bir buna baktığımız zaman üç dört saat, çünkü insan böyle geçen haftayı düşündüğü zaman uydurmaya başlıyor. Ama son üç dört saat dediğin zaman hatırlıyorsun. Yani ne yaptım, ne karşılık elde ettim falan. Ona bakıyorsun, yani yaptığın şeyler karşılık olarak istediğin şeyi sağlamadıysa, şimdi burada ayıklamaya başlayabilmek için zemin ortaya çıkıyor. Hemen orada ayıklama değil ama diyelim ki bunu böyle üç beş gün yaptın. Dönüp baktığın zaman örüntüleri görmeye başlıyorsun.
Şu benim biraz önce anlattığım doğaya giderkenki sırt çantası hikayesi.
Evet.
İşine yaramıyorsa bırak.
Yani üç dört saatte bir çantada ne taşıdım, karşında ne elde ettim diye not
Ne aldım?
Ama
aldığın zaman olay değişiyor.
yani şunu da belki yine laf et, lafını etmekte fayda var. Yani minimalizm evet iyidir, hoştur ama o kadar aşırı övgüye de muhatap edilmemeli. Yani bütün her şeyde olduğu gibi minimalizm o kadar kutsanacak bir şey değil. Anlaşılıp yaşama bir aparat olarak dahil edebileceğiniz bir unsur olabilir. Ama kutsayacağın değil. Çünkü mesela bir çocuğun daha akıllı olabilmesi için hayal gücünde, oyun gücünde, isteklerinde minimalist olmaması lazım. Yani onu minimalist olmayı yönlendirmemek lazım. Yani bizim için, yetişkinler için bile aynı şey. Bazen yani bir çocuk için en iyi sıfatlardan bir tanesi, eğer bir baba kızı ya da oğlu için bizimki maymun iştahlı diyorsa sevin kardeşim.
Maymun iştahlı olsun. Oraya atlasın, oradan oraya atlasın.
Ama işte maymun ihtiya-, iş, maymun iştahlı olan da sıralı minimalist değil mi aslında?
Ya bir çocuk, yani anlıyorum.
Yani hepsini sürdürmüyor.
Çok
Deniyor, bakıyor, deniyor, bakıyor.
evet, o işte yani minimalist bir aynı zamanda bir öğreti, bir tavsiye. Diyorsun ki bak yalnızca işine yararları tut. Halbuki saçmalayacaklarını da yaşamın içinde tut. Aptallıklarını da yaşamın içinde, hataları da yaşamın içinde tut.
Yoksa çeşitlilik olmaz zaten.
Evet. Yani şunu demeye çalışıyorum uzun lafın kısası.
Ama sen
Yani minimalizmi anlamak, üzerine laf etmek, paylaşmak elbette kıymetli bir unsur ama bir ideoloji gibi, bir din gibi minimalizmi işte benim yaşam biçimim, hayat algılayış biçimim bir felsefe gibi bu aşırı yani overdose.
Şey aklıma geldi. Böyle çok su içmeyi din edinenler var ya, geçen gün okudum, biri ölümden dönmüş yani sekiz litreden fazla su içerek <laughs> kendini suyla zehirlemiş. Yani bir de şey oldukça, hani kötü hissettikçe daha çok içmiş, kötü hissettikçe daha çok içmiş. Yani kimine de minimalizm zehri oluyor belki ve o zehirde ısrar ederek zehirle çözmeye çalışıyor yine.
Elbette. Yani bu tür konularda yani ana tavır şöyle olsa daha sağlıklıymış gibi görünüyor aslında. Yani mevzuyu yalnızca kullanmak için, hayata geçirmek için, yaşamın bir parçası yapmak için değil. Öncelikle anlamak için ele almak lazım. Yani biz yani minimalizm gibi herhangi bir konuyu konuşalım. Herhangi bir konuyu. İnsanlar yalnızca onun taraftarı olup olmama bazında ele almak istiyor. Yani yönlenmek istiyor. Bir şeyin parçası çok hızlı bir şekilde onun parçası olup olmamaya karar vermek istiyor. Halbuki burada kıymetli ve tatlı olan ya öncelikle anlamak. Yani mevzuyu bir anla.
Bir de iki tarafından da yani.
Hı.
iki
Sağ
Evet yani
tarafı
elimde işe yarıyor, sol elimde beraber de çok daha fazla işe
ne kadarını evet.
ama bu konu gene şeye bağlandı.
yarıyorlar yani.
Zehir diye bir şey yoktur, doz vardır.
Evet mevzu hep odur zaten.
Gibi ama o çok da e, böyle tatlı bir konu değil. Can sıkıcı bir konu. Yani işte zehir yoktur, doz vardır da abi bunun makulü nerede? Makulde nasıl kalacağız? Yani minimalizm çok güzel bir şey. Övelim övelim ondan sonra da abi o kadar da değil.
Moderatörümüz yine kapatıp açmaya yönelik bir yönlendirmeye girdi sanki. <laughs> Böyle güdülüyormuş gibi hissettim.
Ben evet. Evet bir makul konusu geliyor anladığım kadarıyla.
Evet.
E ben yani anlattıklarınızdan o çıkıyor ortaya.
Evet.
Çünkü ne konuşursak konuşalım önce bir övüyoruz, anlatıyoruz, anlamaya çalışıyoruz.
Doğru diyor. Evet doğru yaklaşım.
Ondan sonra da ha, şey fazlası da zarar.
Ayarı ne?
Evet de bunun ayarı ne? Hayatın ayarı ne? Bunun makulde kalmak ne kadar mümkün olacak?
Bunu da bir başka bölümde mi konuşalım diyorsun?
Ben öyle istiyorum yani şeyde e, ne zaman gündeme getireyim diye tırmalayıp duruyordum. Buradan çıktı makulde kalmak.
Yani bu
Ben, ben de başlık önereyim, kayıtlara geçsin. Azı az, çoğu çok, kararı karar.
Azı az, çoğu çok, kararı karar.
Da nasıl ölçeceğiz işte yine. <laughs>